Merhaba arkadaşlar. Evet, Skype'tan gerçekleştirdiğimiz bu başarı hikayesinde Sivas'tan üç arkadaşımızla görüşüyoruz. Üçü de tıp fakültesi kazandı. Öncelikle tebrik ediyorum hepinizi. Teşekkür ediyorum ayrıca bu hikayelerinizi bizimle paylaştığımız için.
Çok sağ olun hocam.
Melike İçer, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce bölümüne yerleşti. Hoş geldin Melike.
Hoş buldum hocam.
Ahmet Görkem Demir, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleşti. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ve Rana Akçakaya Harran Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleşti.
Merhabalar.
Rana hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Şimdi arkadaşlarımızı sizinle tanıştırdığıma göre sevgili arkadaşlar her zamanki gibi netlerini sizinle paylaşayım. Ee, Melike Türkçe'de otuz altıya dört, sosyalde on dörde beş, matematikte otuz dokuza bir, fende on yediye üç yaptı. Ee, yüz iki yetmiş beş, yüz iki nokta yetmiş beş T Y T neti var Melike'nin. A Y T'de matematik otuz sekize iki, fen, e, fizik on ikiye bir, kimya on üçe sıfır, biyoloji on bire iki sevgili arkadaşlar. yetmiş iki yetmiş beşte A Y T neti var. E, doksan dokuz O B P'si var. HAM'da dokuz bin elli dördüncü yerleştirmede yedi bin dört yüz yirmi beşinci olarak Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin İngilizce bölümüne yerleşti. Ahmet e, Türkçe'de otuz altıya dört yaptı Melike gibi. Sosyali iyi yapmış ama on yediye bir, matematik otuz yediye üç, fen on sekize iki, yüz beş buçuk T Y T neti var Ahmet'in. A Y T'de matematik otuz sekize bir, fen on dörde sıfır, kimya on ikiye bir, biyoloji sekize dört. Seni kınıyoruz Ahmet bu biyoloji netinden dolayı.
Evet, biyoloji.
doksan beş O B P'si var Ahmet'in. E, HAM'da on bin beş yüz elli sekiz, yerleştirmede dokuz bin dokuz yüz doksan beşinci olarak Adnan Menderes tıpa yerleşti. Rana Akçakaya Türkçe'de otuz beşe dört, sosyalde on beşe beş, matematikte yirmi dokuza on, fende on ikiye altı yaptı. seksen dört yetmiş beş T Y T neti var. E, Matematik A Y T'de otuz altıya dört, fen, e, fizik on dörde sıfır, kimya on ikiye bir, biyoloji ona üç, yetmiş neti var A Y T'de de. Arkadaşımızın okul birinciliği var. Bu netlerle HAM'da otuz bir bin sekiz yüz yetmiş beşinci yerleştirmede yirmi yedi bin yedi yüz yirmi sekizinci olarak okul birinciliği kontenjanından Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne yerleşti. İşte o çalışmaların, O B P'yi yüksek tutmanın karşılığını da bugün burada Rana ile görüyoruz. Tebrik ediyorum hepinizi.
Teşekkürler hocam.
Gerçekten çok üst düzey e, fakülteler.
Sağ olun hocam.
Ben çünkü Türkiye'deki bütün tıp fakültelerinin gerçekten üst düzey bir eğitim verdiğini, tıp eğitimi verdiğini biliyorum ve buna inanıyorum. Bunu da ilerleyen günlerde uzun uzun videolarda anlatacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, niye üçünüz de birden video çekiyoruz? Siz nereden tanışıyorsunuz? Aynı okuldan mısınız? Aynı dershaneden misiniz? Melike, bize önce bunu bir söyler misin?
Hocam biz hepimiz, e, üçümüz de özel bir okulda burslu okuduk. E, biz aynı sınıftaydık, aynı sınavlara girdik, hani aynı kitapları çözdük.
Evet.
Bu yüzden hani üçümüz birlikte yapıyoruz bu yayını.
Çok iyi. Üç arkadaş. Evet, şimdi bu videoyu yayınlamadan önce, bu videoyu ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum ama bu görüşmeyi yapmadan önce de e, Adnan Menderes Tıp, Ege Tıp ve Ege Diş kazanan üç arkadaşımızın videosunu editledim, yükledim. Yayına hazır. Birazdan onu yayınlayacağım. Ya böylesi de güzel oluyormuş. Yani ben bu yıla kadar hiç böyle kalabalık hikayeler çekmedim. Ama çok çok güzel oluyormuş. Aynı sınıftaydık hepimiz dediniz. Peki nasıl ders çalışıyordunuz Ahmet? Ondan biraz bahset bize. Yani önce şunu sorayım da, hani üniversite sınavıyla ilgili ilk böyle dank etme olayı vardır yani. Normalde öğrenci zaten hani burslu öğrencisin, özel okulda okuyorsun.
Hı hı.
İlla ki ders çalışıyorsun, yazılılara çalışıyorsun. Üniversite sınavına çalışmak ne zaman başladı?
Hocam ben onuncu sınıfın sonunda hani sınavı hani böyle danket dediğiniz şey bana olmuştu. Geometri çalışarak başlamıştım. onuncu sınıfın sonunda hani sınava hazırlık olarak. Geometriyi bitirmiştim o zaman. Hani çok fazla bir şey yapmamıştım ama ben geometriyi bitirmenin çok fazla faydası oldu mesela. Ondan sonra geometri hiç çalışmadım. Sadece denemelerde çözdüm. on birinci sınıftan itibaren de on birinci sınıf konularını bitirip T Y T'den çalışabildiğimi çalıştım. Yazın da zaten T Y T A Y T şeklinde çalıştım.
on birinci sınıfta sadece on birinci sınıfımı hallettim.
Yani on birinci sınıfa özellikle dikkat ettim. Kalan vaktimde T Y T çalıştım. Hani on biri sağlam tuttum.
Peki yani şunu diyebiliyor musun mesela işte onuncu sınıfta geometriyi girdim hocam çok iyi oldu falan diyorsun ya. on birde mesela T Y T'nin herhangi bir dersini halledebildin mi?
Hı hı.
on biri hallederken beraberinde paralel
Hallettim hocam. Matematiği hallettim. Fiziği, kimyayı hallettim.
bir şey kalmamış zaten.
E, Türkçenin de paragraf kısmını hallettim.
Hepsini halletmişsin yani. Yaza ne yaptın?
Yani
Ya, yaza bir şey kalmamış. Yazın ne yaptın?
hocam işte o yüzden yazın çok fazla bir şey yapmadım açıkçası. Ben yazın yatan taraftayım orada.
Tatil yaptın.
Ama on birinci sınıf ve on ikinci sınıfı iyi değerlendirdiğim için yazın tatil yaptım ben birazcık da.
Aynen, aynen süper olmuş. Rana, sen ne zaman başladın üniversite sınavıyla ilgili çalışmalarına?
Ya zaten okul birincisi olmamdan da belli. Ben dokuzuncu sınıftan beri adım adım hani hep çalışarak gidiyordum. Hiç tamamen boş bıraktığım bir dönemim hiç olmadı. Ama Görkem dediği gibi onuncu sınıftaki geometri işi gerçekten çok önemli. Ben Görkem'den ders alıyordum geometri <laughs> konusunda.
Öyle mi?
Hani sorularımı hep ona çözdürüyordum.
Ne güzel ya.
Özellikle dörtgenler falan. Ama asıl tempolu çalışma süreci on birde başladı benim de.
on birde başladım diyorsun. Peki on ikiye geldiğinde Rana, on ikinci sınıf başladığında Eylül ayında mesela kendini nerede görüyordun? Hani seviye olarak T Y T, A Y T ne durumdaydın yani?
Yani Açıkçası ben daha hani on ikiye başladığımda bu netlerden yüksek yapıyordum T Y T'yi. Gerçek sınavda böyle bir net hiç beklemiyordum. Yani seksen beşin üstüne zaten çıkıyordum başladığım zamanlarda. Ama A Y T'm çok kötüydü o zamanlar. on ikide daha çok A Y T çalıştım o yüzden.
A Y T çalıştım diyorsun. Melike, senin ne zaman yani aklın başına geldi diyeyim, hani üniversite sınavında çalışma olayı ne zaman dank etti sende?
Hocam benim hani yaz tatillerinde benim çok çalışma alışkanlığım yok. O yüzden on birinci sınıfa başlayınca dank etti bana. Ama on birinci sınıfta da sadece A Y T çalıştım ben. Hani on birinci sınıf konularını gerçekten çok iyi hallettim. Öyle geçtim. E, on birden on ikiye geçtiğimiz yazda da benim, e, dedim ki en büyük eksiğim nerede benim? Benim en büyük eksiğim geometri ve dil bilgisiydi. Sadece bu ikisi de çalışıp kalanında da dinlendim. E, on ikinci sınıfta da zaten biz T Y T ve A Y T derslerini en baştan götürecektik. O yüzden T Y T ve on ikiye, e, T Y T ve on ikinci sınıf müfredatını on ikide hallettim
on ikide hallettin. Gayet güzel.
ben.
Peki e, şimdi Rana'ya döneceğim hemen. Dedi ki ben zaten seksen beş yapıyordum. Hani on ikiye başladığımda. Sınav herhalde sınav anı biraz sıkıntılıydı. Bir anlatır mısın bize Rana?
Ya o
Hani arkadaşlarına da bir tecrübe olsun. Yaşadıklarını lütfen. Yani bekliyorum.
benim en güvendiğim dersim hep Türkçeydi. Hatta Türkçe yarım saatte, en geç yarım saatte bitiriyordum. Ve otuz beşin altına düşmezdim yarım saate rağmen. Ama sınavda bir baktım kırk dakika geçmiş. Türkçe'de hala bakmadığım sorular var. Ve geldiğim soruların önünde boş sorularım var. Türkçe çok kötü geçti. Türkçe kötü geçince benim bütün sınavımı etkiledi. Matematiği onun stresiyle, feni onun stresiyle çözünce hepsi böyle sıra sıra gitti. Toparlayamadım ucunu. Yani önemli olan sınavda o stres kontrolünü yapabilmek. Bir ders kötü geçse bile diğerlerine hala sanki mükemmel geçmiş gibi davranmak. Çünkü T Y T'de çözemediğimiz soruları düşünecek vaktimiz yok. Yani geçmiş bir dersi çözmeye gidiyor.
Peki şimdi böyle güzel güzel söylüyorsun da Rana, hani böyle gerçekten hani benim gibi konuşuyorsun şimdi de. Sınavda niye? Sınavdan önce bunu hiç düşünmedin mi? Hani böyle olursa yıkılmayacağım, devam edeceğim, etkilenmeyeceğim.
Çok düşündüm <laughs> ama olmuyor.
Peki sınav anıyla ilgili bir endişen var mıydı sınava girmeden önce?
Yani sınava girmeden önce hiçbir endişem yoktu. Yani mezuna kalsam bile içimde hiçbir keşke yoktu. Çünkü elimden gelen her şeyi yaptığımı biliyordum zaten. Pişman değildim girmeden önce.
Evet, Rana'ya çok benzeyen üç tane daha öğrencim var benim. Aynen. Hani şimdi mesela konuşuyoruz, görüyorsunuz ne kadar bilinçli ve dürüst bir şekilde hani o sınav anını anlatıyor.
Yani şimdi Rana'ya baktığın zaman hani çok stresli, gergin bir insan görünümü de yok. Hani bunu yani bir öğret mesela ben öğretmenin olsaydım, seninle konuşsaydım sınavdan önce ben senin sınavda başına bunların geleceğini tahmin edemezdim. Çünkü hani hiçbir belirti yok. İşte bu olabiliyor arkadaşlar. Bazen gerçekten kendini çok iyi hisseden hani diyor ki bak içimde en ufak bir pişmanlık yok çünkü ben çalıştım. Elimden geleni yaptım. Ama o an işte bazen gerçekten yönetilemiyor ve e, ama yani gene tıp olmuş Rana.
<chuckles>
Öyle düşünmek. Hep tıp mı istiyordun Rana? Bütün hayalin tıp okumak.
Hep tıp. Evet.
İyi, hayal, hayaline kavuşmuş.
Yani hiçbir B planım yoktu o yüzden.
Bence bu çok güzel. Aynen. Çok güzel olmuş. Melike, sınav anıyla ilgili sen neler söylersin? Sende de böyle bir gerginlik var mıydı mesela? T Y T, A Y T düşündüğün zaman.
Evet. Ben hani genel olarak rahat bir sınava hazırlık yaşadım. Ben hep çok rahattım. Hatta sınav anında biz Rana'yla aynı sınıftaydık. Rana'yla bakıştık. Hani ikimiz de çok rahattık. Sınav anı benim de hani Türkçe, ben de Türkçeme çok güveniyordum. O hani soruların beklemediğim, beklediğimden farklı gelmesi hani beni de bir strese soktu. Ama hani siz de videolarınızda dedi, demiştiniz çokça. Hani bir soruyu bir kere okuyoruz, ikinci kez okumuyoruz. Ben onu hani uygulamaya çalıştım. Çünkü biliyordum ki öyle yapmazsam hani kalanını da mahvedeceğim. Hani Türkçe iyi olsun diye diğerlerini mahvedeceğim. O yüzden öyle yaptım. Hani Türkçeyi atlaya atlaya çözdüm ama yine moralim bozuktu. E, ben de şöyle bir sıkıntı oldu. Ben evde denemelerime otuz dakika vermiyordum. Hani şey diye, çünkü biliyordum ki bu sınavlar bize otuz dakika fazla için hazırlanmadı. Gerçek sınavda hani daha zor, daha zor bir sınav bekleyecek bizi. Ben on beş dakika veriyordum kendime ekstradan. O da e, sınav anında saati yanlış hesaplamama sebep oldu. Ben on beş dakika kala optiğimi hazırladım. Tam vermeye hazırlanıyordum ki etrafıma baktım, herkes hala sınav çözüyor. E, o bir sıkıntı yaşattı bana küçük.
Oo.
Ama hani çok da büyük bir sıkıntı yaşatmadı. Hani sonuçta yine sürem vardı. E, yapamadığım, hani emin olamadığım sorulara döndüm. O şekilde değerlendirdim.
Anladım. Sen nasıldın Görkem? Sınav anın nasıldı senin?
Hocam ben o kadar rahat bir şekilde hani arkadaşlarımla aynı okulda girdim. Ben telefonla girmeye çalıştım sınava. Hani o kadar sınav psikolojisinden çıkmıştım ben. Deneme sınavına gidiyor gibi gitmiştim sınava. Hani hiç stres.
Telefonla derken yani kapıdan telefonla mı gidiyordun?
Yok yani cebimde telefon kalmış hocam. Hani normal sınava gireceğimi hani aklımdan tamamen çıkardım. Deneme sınavına gidiyormuş psikolojisiyle girmiştim ben sınava. Hani öyle girince cebimde telefon kalmış. Ne, güvenlik görevlisi söyledi zaten hani telefonu bırak diye. Yani ben o kadar rahat girmiştim yani hocam sınavlara kafa olarak.
Ondan bile haberin yok. Peki sınav anında soruları çözerken de yine bir deneme çözüyormuş gibi mi çözdün?
Evet hocam öyle çözdüm. Bir de benim şöyle bir artım oldu. Ben Türkçeyi sona bırakıyordum denemelerde. Yani o yüzden Türkçenin zorluğuyla ben en son karşılaştım. Başta beni hani psikolojik olarak hiçbir şekilde zorlamadı.
Ya matematik zor olsaydı?
Sonra da Türk, aynen yani sondan hani fen, matematik, sosyal, Türkçe diye çözüyordum ben hocam.
Ya matematik.
Hani Öyle.
Ha, burada bir avantaj olduğunu düşünüyorsun bunun.
Aynen.
Yani Türkçenin zorluğuyla en son karşılaştım diyorsun ama yani gene de yapmışsın.
Hı hı. Yani ben aynen.
Türkçeyi de iyi yapmışsın yani. Peki Ahmet, e, ders çalışırken senin çalışma rutinin neydi? Yani nasıl ders çalışıyordun?
Hocam ben
Mesela hani okuldan geliyordun, önce pandemiden önceyi anlat, sonra pandemi dönemini anlat bize.
Hocam ben pandemiden önce hafta içleri gerçekten e, iyi bir hani çalışıyordum. Günlük beş saat falan buluyordum rahatlıkla. Ama hani ben hafta içi diğer arkadaşlarıma göre daha çok çalışıp hafta sonu dinleniyordum birazcık da. Hani dışarı çıkmak olsun. Hani mesela ben basket oynamayı seviyordum. Basket oynamaya çıkıyordum hafta sonları falan. Hani denemelerimiz var cumartesi pazar. Onlara girip hani günlük üç dört saat çalışıp kalan zamanı kendime ayırıyordum. Ama hafta içi ben çok düzgün çalışıyordum. Hani denemelerimi hafta içi çözüyordum. Dersimi, sorularımı hafta içi çözüyordum. Konumu hafta içi çalışıyordum. Hafta sonu birazcık daha kendime ayırıyordum. Pandemiden önce.
Hafta sonu ama yani yine ders çalışıyordun ama hani böyle yüklenmiyordun kendine, değil mi?
Evet. Aynen yani aynen yani günlük üç saat falan oluyordu hani maksimum üç dört saat yani. Onun dışında kendime ayırıyordum.
Güzel. Pandemide nasıl oldu Ahmet?
Hocam pandeminin başında hani bizim bir sınav süresi uzatıldı ya başta. Ben hani dedim ki birer tane daha soru bankası çözeyim hani konularım pekişsin.
Evet.
Sonra sınav geri alınınca ben günlük bir T Y T bir A Y T denemesi çözmeye başladım. O şekilde ilerledim. Son bir ay kala da çıkmış soruları çözdüm tamamen. Hani yine haftada iki tane T Y T, iki tane A Y T çözüyordum ama daha çok çıkmış soruları çözüyordum son bir ay.
Soru bankası çözer gibi mi çözüyordun çıkmış soruları?
Aynen hocam. Yani açıyordum önüme kitabı, konu konu çözüyordum.
Yani alıyordun eline, tak tak. Gayet konu konu. Evet. Süper. Peki Rana, senin nasıldı? Yani çalışma rutinin işte pandemiden önce ve pandemi döneminde.
Bizim okulumuz dokuzda başlayıp beşte bitiyordu akşam. Bize çok e, ciddi bir vakit kalmıyordu çalışmak için. Maksimum araya sığdırabildim. Benim de hafta içi beş saatti. Bunun düzenini kendime çok ciddi oturttuktan sonra hafta sonu sadece eksikliklerimi, ufak tekrarlarımı yapmaya bıraktım ve ben de kendime vakit ayırdım. Ama pandemiden sonra başlangıçta hani o kadar alışmışım ki okulun düzenine. Sabah kalk, okula git, gel, her şeyin bir düzen içerisinde. Bir anda bütün gün kendime kalınca o programlamam ilk iki üç hafta bende çok bocalama dönemi oldu. Ama daha sonra ben de Görkem gibi denemeler üzerine kurunca günlük bir T Y T, bazen iki üç A Y T'ye kadar çıkartıyordum. Onların kontrolleri derken gün bitiyordu zaten. Öyle değerlendirdim.
Aynen. Yani e, pandemi döneminde diyorsun öyle bir ah vah işte ne olacak şimdi ne yapacağız falan böyle şeyler yaşamadım.
Konular ilk çıktığında yaşadım. Çünkü o konuları ben çalışmıştım, bitirmiştim. <laughs> Sonra e, sınav geri alınınca yine yaşadım.
<laughs> Evet.
Çünkü ben de Görkem gibi soru bankalarına başlamıştım. Denemelerde istediğim noktaya gelmemiştim henüz. Sonra bir telaşla denemelere başladım. Bir o kısımda oldu. Daha da yaşamadım.
Anladım. Sen ne diyeceksin Melike bu konuda?
Hocam ben okul vakti açıkçası hani eve gelince bayağı yorgun oluyordum. Ama şunu yapmam bana avantajı oluyordu. Ben her şeyi günü gününe götürüyordum. Mesela o gün okulda üçgenleri bitirdik. Ben de hani o gün veya maksimum o haftanın sonunda üçgenleri bitirmiş oluyordum. Yani bu sayede ben daha az çalıştım. Hani ben eve gidince maksimum üç buçuk dört saat çalışabiliyordum. Çünkü fazlasıyla yorgun oluyordum ve uykumdan da kısamıyordum ben. Hani ben sekiz saat uyumazsam okulda da hiçbir şey anlamıyordum.
Ha.
O yüzden maksimum üç buçuk dört saat çalışabiliyordum. Hafta sonunda bizim sabah okulumuz vardı. Akşam denemeye gidiyorduk. Zaten hani çalışmam için bir süre kalmıyordu bana cumartesi günleri. Pazar günleri de sabah çalışabildiğim kadar çalışıp kalanını kendime ayırıyordum. Öyle.
Pandemide?
E, pandemi hani ilk başlayınca ben psikolojik olarak çok zorlandım. Çünkü okuldan ayrıldık, hocalarımızdan uzağız, hani arkadaşlarımızdan uzağız. Bir anda kapandım eve, kardeşlerim evde. Öyle bir düzenimin oturması uzun sürdü açıkçası. Çünkü ben hani evde oldum.
Kardeş,
E, hocam biri geçen yıl e, dokuzuncu sınıftaydı, diğeri birinci sınıftaydı.
ha, gürültü yaptı mı o? Birinci sınıftaki durmamıştır. Nasıl tuttunuz çocuğu?
Gürültüden ziyade hocam e, annem babam hani biri nöbetten çıkıyordu, biri nöbete gidiyordu. O biraz bizi, bizi sarstı yani.
Oo.
Öyle ama e, hiçbir zaman bırakmadım hocam. Elimden geldiği kadar çalışmaya çalıştım. E, ilk, ilk başlarda A Y T'de zaten konular çıkarılınca bir şey kalmamıştı. Çalışmadığım hiçbir konu kalmamıştı. Konu tekrarı yaptım bir ay gibi bir süre. Sonra full denemeye odaklandım.
Peki Melike, bekliyor muydun bu sonucu? Yani mesela sınavdan önce hani insan yaptığı çalışmalarla bir, bir öngörüsü olur ya, hani ben şu kadar yapabilirim, herhalde en kötü şurası gelir falan. Böyle bir şey var mıydı aklında? Böyle bir öngörün var mıydı?
E, şöyle hani benim kesin bir hedefim yoktu. Ama hani kendimi ben hep sınava böyle son bir aya doğru ilk beş bine girerim diye düşünüyordum. Hani en kötü ihtimalle. Hani hatta ona göre koç, o ihtimali düşünerek Koç'un Anadolu bursiyerine de başvuru yaptım. Hani ilk üç bin için gerekiyordu tıpta Anadolu bursiyeri olabilmek için. Hani diyordum ki bir ihtimal belki yaparım.
Hı hı.
Hani sınavım çok çok iyi geçerse. Ama bu şekilde beklemiyordum.
Anladım. Peki sınav sonucunu gördüğünde neler hissettin? Hani önce sıralaman geldiğinde üzüldün mü?
E şöyle hocam,
Ya da yok iyi oldu falan mı dedin? Ne dedin?
e, ben e, netlerime internete girip bu sıralamamı hata, hesaplatma hatasına düşmüştüm. O da diyor ben hani netlerim e, hatır, ben daha düşük hesaplamıştım T Y T netlerimi. Hatırlamadığım soruları yanlış saymıştım. O da dört bin sekiz yüz gibi bir sonuç gelmişti. Kendime dedim ki Melike dedim üç bin de olabilir, dört bin de olabilir, beş altı da olabilir demiştim ama yedi bin hiç aklıma gelmemişti.
<laughs> Yani
Yani
peki şey mi, hani hiç beklemiyordun yedi bin, üzüldün mü yani yedi bini görünce? Onu soruyorum.
şöyle hani ilk birkaç dakika bir şaşırdım, hani hiç beklemiyordum. Ama sonra hocam benim
Ama ondan sonra çevredekileri duyunca, Türkiye genelini duyunca gene iyi olmuş dedim, değil mi?
evet. Evet, bir de hocam benim hedefim hani çok spesifik bir hedefim yoktu. Ankara'da tıp okumak istiyordum. Açtım baktım Ankara'da tıp geliyor mu bana diye. Geliyordu, dedim tamam yani daha ne olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Peki Görkem, e, senin öngörün neydi sınava girerken? Ne düşünüyordun? Kaç bekliyordun?
Hocam ben sınava girmeden önce hani arkadaşlarım da biliyor, diyordum ki hani sınavım kötü geçerse tıp yazarım en kötü diyordum. Hani ben o psikolojiyle yıl boyunca hareket ettim. Hani ben gerçekten iyi bekliyordum hani kendime göre. Ama sınavda A Y T biyoloji beni biraz yarı yolda bıraktı. Yani hiç yapamadım. Zaten yedi netim var A Y T biyolojide.
Evet, gördüm.
<laughs> Yarısı kadar puan oluyor.
Kınadım ayrıca seni.
Hı hı. Yani hocam dört tanesini salladım zaten. Hani iki şıkka kadar düşürdüm. Salladım. Dörde yanlış çıktı. Yani yap, <laughs> bir şey gelmiyor yani.
Şans diyelim.
Yani, hı hı, öyle.
Yani öyle söyleyelim, şans diyelim yani. Hiç şey yapmaya gerek yok.
Aynen öyle hocam.
Yani en sonunda da e, tıp geldi yani.
Aynen tıp geldi.
Peki şey miydi?
Ben de.
Hep istiyor muydun tıp Ahmet? Var mıydı içinde böyle bir şey?
Hocam, hocam ben e, normalde hani eğer sınavım istediğim gibi geçseydi ODTÜ ya da Boğaziçi Elektrik Elektronik yazmak istiyordum sürekli.
Hı hı.
Ama hani beklediğim gibi gelmeyince de en mantıklısı tıp geldi. Hani benim bu sıralamama göre ben de tıp yazdım. Yani ama istemediğimden değil yani tıpı da istiyordum. Sadece mühendisliği daha çok istiyordum tıpa göre.
Ha. Yani şimdi çok da güzel yapmışsın hani. Burada belki biyoloji biraz şanssızlık oldu ama bence Adnan Menderes Tıp da yani harbiden güzel bir tıp fakültesi. Ben gördüm bu arada. Adnan Menderes Tıp'ı da gördüm. Yıldırım Beyazıt Tıp'ı da gördüm. Harran Üniversitesi'nde de öğrencilerim var. Yani e, çok güzel şeyler söylüyorlar. Hepsi için öyle söyleyeyim. Harran'da çok iyi hocalar olduğunu söylüyorlar mesela, onu biliyorum. Peki Rana, senin e, çalışman devam ederken mesela hani başarılı bir öğrencisin dokuzdan beri. Notların çok yüksek. Hiç şey olmadı mı? Yani üzerimde bir baskı mesela var mıydı hani? Bu çocuk çok çalışkan, kesin derece yapacak falan. Herkes sana bu gözle bakıyor. Şimdi bunun bir baskısı olmadı mı üzerinde?
Biz Bizim ekibimize komple hocalarımız bu konuda hani çok güveniyordu. Kesin bir hani çok çok ilk beş binde neredeyse hepimizi bekliyorlardı. Sonucum geldiğinde kendimden çok birilerine hayal kırıklığına uğratmış mıyımdır acaba diye üzüldüm ilk. Hani çünkü gerçekten herkesin çok beklentisi çok yüksekti.
Ama hani sonra oturdum düşündüm yani kendime bu sıralama ve ben istediğim bölüme gidiyorum. Ha bu sıralamayla ha beş binle. Bunun farkındalığı sonra geldi ama başlarda bunun baskısını gerçekten hissettim.
Aynen. Yaşattın. Peki Rana, e, bize kaynak önerir misin? Sen mesela bayağı kaynak çözmüşsündür. En beğendiklerini paylaşır mısın bizimle?
Tabii ki. Ee, biyolojide bence Palme çok güzel. Ee, kimyada yine Palme, Paraf, Aydın Yayınları.
Hı hı.
Üçü çok güzel. Matematikte e, Sarmal çok güzel. üç, dört, beş çok güzel. Acil çok güzel. <laughs> E, T Y T Türkçe'de Bilgi Sarmalı yine kesinlikle çok insanı geliştiriyor, ilerletiyor. Paragrafında da dil bilgisinde de.
Hı hı.
T Y T Sosyal'e pek bir şey çözmedim.
Anladım.
E, Fen'de yine Bilgi Sarmalı'nın denemeleri çok güzeldi. A Y T matematik denemelerinde ne çözdüm? Toprak çözdüm. Acil çözdüm. Öyle.
Melike, sen önerir misin kaynak bize?
Hmm, Hocam Türkçe'de e, paragrafta ben e, Limit Yayınları'nın Avantaj Soru Bankası diye bir kitap bulmuştum. Biraz da geç bulduğuma üzülüyorum hatta. O çok güzeldi hani önerilenlerden farklı olarak.
Hı hı.
Sosyalde hiç kitap çözmedim. Deneme üzerinden gittim. Toprak Yayınları'nın denemesini çözmüştüm. E, matematikte e, acil çok güzel. E, onun dışında karekök ve endemik çözmüştüm kitap olarak. Ama çok fazla deneme çözdüm. E, matematikte de üç, dört, beş ve bilgi sarmalın denemesini çözmeden kimse girmesin bence. E, fende de e, kitap olarak e, fizikten yayın denizini çözdüm. E, biyolojiden parafı çok beğendim. E, kimya için de bir kitap çözmüştüm ama çok beğenmemiştim. Bu yüzden e, deneme ağırlıklı gittim yine. Bilgi sarmalın denemeleri çok güzeldi T Y T, e, T Y T Fen için. E, A Y T'ye gelince e, matematikten ben çok kitap da çözmedim, çok deneme de çözmedim. E, daha çok genel denemelerle götürdüm matematiği.
Yani A Y T genel denemesi çözdüm, yetti bana diyorsun.
E, hı hı. Sadece fende ekstra daha çok alan denemesine yöneldim. E, fende de e, fizik için Karaağaç ve Yayın Denizi'ni beğendim. E, kimya için sadece palme, e, paraf çözdüm ve çok beğendim. Hani iyi ki de böyle yapmışım. Tek kitap bana yetti. E, biyolojide de önce parafı çözdüm. Sonra kendimi eksik hissettiğim yerlerde bilgi sarmalı çözdüm. Bu ikisini çok beğendim. Bir de ekstra olarak üç dört beşin bütün denemeleri çok güzel.
Görkem, sen neler önereceksin bize?
Hocam ben her dersten zaten toplam birer ikişer kitap çözdüğüm için hani fizikte yayın deniz hem T Y T hem A Y T için. E, matematikte ben sadece üç dört beş çözdüm T Y T'de. Onun dışında ben bölüm denemesi çözdüm T Y T matematikte tamamen. E, biyolojide paraf, A Y T için de T Y T için de onları çözmüştüm zaten. Türkçe ben hiçbir şey çözmedim. Bir tek dil bilgisiyle ilgili hani yayın denizin bir tane fasikülü vardı, onu çözdüm dil bilgisini. Onun dışında başka da öyle çözdüğüm olmadı hocam çok fazla. Daha çok deneme üzerinden gittim ben.
Genel, genel deneme üzerinden gittim diyorsun. Yani denemeleri analiz ediyor muydunuz peki?
Aynen hocam.
Evet.
Ediyorduk hocam. Hatta aynı denemeye giriyorduk hafta sonları, birbirimize soruyorduk. Hani analiz edip ben şunu yaptım, sen şunu yaptın, sen bana bunu anlat, ben sana şunu anlatayım diye.
Bu çok güzel bir şey biliyor musunuz? Yani deneme analizini evde tek başına yapsan çok ciddi zaman alır. Yani bayağı zamanın gider ama öyle üç dört kişi bir araya gelip de bir denemeyi öyle paçavraya çevirip hani silip tekrar yapıp falan böyle çizerek yapmak, bu gerçekten çok öğretici oluyor.
Hı hı.
Peki sevgili Görkem, iki bin yirmi birde sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle seslenmek istesen neler söylemek istersin?
Hocam bence bu işin en önemli ayaklarından birisi de denemeler ve denemeleri analiz etmek. Yani bölüm denemeleri olsun, genel denemeleri olsun. Bana soru bankalarından çok daha faydası oldu deneme çözmenin ve analiz etmenin. Yani konuları bitirdikten sonra deneme çözmeye başlamaları faydalarına olacaktır bence her konuda.
Psikolojik olarak sen diyorsun ki çok etkilenmedim zaten ben hani.
Hı hı. Yani hocam gerekli çalışmayı yaptıktan sonra kafaları bir- hani rahat olsun. Hani strese girmemeye çalışsınlar. Hani çalıştıktan sonra zaten hani olursa zaten elinden geleni yapmış oluyorsun. Ben öyle düşünerek gitmiştim sınava.
Aynen. Sınava öyle girmek lazım. Yani işte Rana'nın az önce söylediği gibi yani ben yapmam gerekeni yaptım zaten.
Aynen. Aynen. Hı hı.
Ne olursa olsun.
Aynen öyle.
Sen neler söyleyeceksin Rana? iki bin yirmi birde sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle öneri vermek istesen ne söylersin?
Gerçekten hani yattıklarında vicdanların el vermesi için ve o uykudan da hani e, konuşamadım. <laughs> Uyudukları uykudan da bir şey anlamaları için hani o gün gerçekten ellerinden geleni yapmış olduklarını düşünmeleri gerekiyor.
<laughs>
Genel olarak sınava hazırlanırken bir insan yapabileceği en iyi şey yaptığını biliyorsa zaten ne ufak bir stres hissediyor ne de ufak bir pişmanlık hissediyor. Benim kendim de yaşadığım için vereceğim en büyük tavsiye sınav anındaki stres yönetimi. Eğer bunu çözebilirlerse ve ellerinden geleni yaparlarsa başarılı olurlar zaten.
Aynen. Sen neler söyleyeceksin Melike?
Hocam benim en büyük tavsiyem arkadaşlarımdan farklı olarak planlı gitmeleri. Çünkü benim planlı programlı gitmem bana çok büyük bir rahatlık sağladı. Hani hem daha az süreler çalışıyordum hem de çok rahattım ben sınav süreci, hazırlık süreci boyunca. Hani sosyalliğimden de çok kısmıyordum. Hani üçümüz de çok kısmıyorduk sosyalliğimizden.
Hı hı.
Ee, bunun harici detay çalışmayın. Ben bu yıl çok fazla detay çalıştım. Hele konular çıkarılınca kalan konuların çok fazla detayına indim. Bu bir hataydı bu yıl için ama siz de bu yıl çok detaya inmemelisiniz. Onun dışında hani şöyle bir algı var. Bir dersi iyi yapabilmem için en az üç dört tane soru bankası bitirmeliyim gibi bir algı var benim gördüğüm. Bu kesinlikle yanlış bence. Ben çoğu dersten bir maksimum iki soru bankası çözdüm. Bir veya iki soru bankasını böyle hakkını vererek bitirdikten sonra denemeye yönelmelerini tavsiye ediyorum.
Aynen. Gençler çok teşekkür ediyorum size. Bu süreci
Teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.
benimle paylaştığınız için, arkadaşlarınızla paylaştığınız için umarım her biriniz çok iyi birer hekim olacaksınız. Yani gururumuzsunuz sevgili arkadaşlar. Gelecekte de öyle olacağınızı düşünüyorum. Bundan sonraki akademik hayatınızda ve hayatın diğer alanlarında yürekten başarılar diliyorum sizlere. Görüşmek üzere diyorum artık.
Tamam hocam.
Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın hocam.
Görüşürüz hocam.